Sevgili öğrenciler, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayımlanan Tarih Dersi 11. Sınıf 2. Dönem 1. Yazılı Örnek Senaryo çözümlerini yapalım. Şimdi birinci senaryo çözümlerine başlıyoruz. Sevgili öğrenciler, birinci ve ikinci soruları şimdi okuyacağım metne göre cevaplandıracağız. Sanayi devrimi sonrasında İngiltere, Fransa, Hollanda, İspanya, Portekiz gibi Avrupalı güçler birer sömürge imparatorluğu haline gelmiştir. Birbirleri ile sömürgecilik mücadelesi veren bu devletler özellikle Uzak Doğu ve Afrika'da yeni pazarlar ele geçirmiştir. 19. yüzyıl sonlarında Almanya, Belçika ve İtalya'da sömürgecilik yarışına dahil olmuştur. Sömürülen ülkelerdeki değerli maden, pamuk, yün, kauçuk, buğday, et gibi ham maddeleri ülkelerine taşıyan Avrupalılar, demiryolu malzemesi, tekstil ürünleri gibi işlenmiş mamulleri ise bu bölgelerde pazarlamıştır. Bu sayede uluslararası pazarlar denetim altında tutulmuş ve bazı bölgelerde ticaret Avrupa'nın tekeline girmiştir. Bu metinden hareketle sanayi devriminin Avrupalı güçler üzerindeki etkisini açıklayınız. Sanayi devrimi sonrası ortaya çıkan ham madde ve pazar ihtiyacı, sömürgeci Avrupalı devletlerin yeni kıtalarda ve bölgelerde yayılma politikalarını hızlandırmalarına neden olmuştur. Bu ham madde ve pazar arayışı kendi aralarında adeta bir yarışa dönüşmüş, sanayi devrimini sonradan gerçekleştiren Avrupalı devletler de bu yarışa katılmıştır. Bu süreç sömürgecilik faaliyetlerinin hızlanmasına ve sömürge imparatorluklarının kurulmasına neden olmuştur. Sevgili öğrenciler, soru metnimiz ortak olduğu için sorumuzu okuyarak çalışmamıza devam edelim. Bu metinden hareketle sanayi devriminin sömürülen ülkeler üzerindeki etkisini açıklayınız. Sömürülen ülkelerin ham madde kaynaklarını Avrupalı devletler kendi sanayileri için kullanmış, fabrikalarında işledikleri ham maddeleri mamul madde haline getirerek sömürülen ülkelere satmışlardır. Bu durumun sonucu olarak sömürülen ülkeler Avrupalı devletler tarafından hem ham madde hem de pazar kaynağı olarak kullanılmışlardır. Tanımlar. İnsan haklarına ilişkin bazı tanımlara aşağıda yer verilmiştir. Yaşama hakkı. Bu hak kişilerin en temel haklarındandır. Yaşama hakkından mahrum olan biri diğer haklarından yararlanamaz. Herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Kişi dokunulmazlığı. Kişi dokunulmazlığı yaşama hakkını tamamlayıcı niteliktedir. Kişinin maddi ve manevi bütünlüğünü korumaya yönelik bir haktır. Hiç kimseye işkence ve eziyet yapılamaz. Kimse insan haysiyetiyle bağdaşmayan bir cezaya veya muameleye tabi tutulamaz.
Zorla çalıştırma yasağı. Hiç kimse zorla çalıştırılamaz. Angarya yasaktır. Kişi hürriyeti ve güvenliği. Herkes kişi hürriyeti ve güvenliğine sahiptir. Durum. Sanayileşmiş Avrupalı devletler özellikle 19. yüzyılda ham madde ve pazar ihtiyaçlarını karşılamak adına yayıldıkları bölgelerde insan ve doğa kaynaklarını insafsızca sömürerek kar uğruna katlettiler. Avrupalı devletler dünyanın değişik bölgelerinde sömürge toprakları elde ettiler. Sömürülen bölgelerin yeraltı ve yerüstü kaynaklarını kendi sanayileri için kullandılar. Sömürge topraklarında yaşayan insanları zorla çalıştırarak köleleştirdiler ve birçoğunu katlettiler. İnsan hakları açısından verilen tanımlar ile durumu karşılaştırarak sömürgeci devletlerin faaliyetlerini değerlendiriniz. Sömürgeci Avrupalı devletler sömürge ülkelerinde katliamlar yaparak yerli halkın yaşama hakkını hiçe saymışlardır. Diğer taraftan insanların köle yapılması kişi hürriyeti ve güvenliği ile kişi dokunulmazlığı hakkının ihlalidir. Sömürgeci devletler insanları istekleri dışında çalıştırarak zorla çalıştırma yasağını çiğnemişlerdir. Genel olarak bakıldığında insan haklarının sömürgeci devletler tarafından ihlal edildiği sonucuna ulaşılır. Sultan II. Abdülhamit döneminde orduyu modernleştirmek ve Avrupa orduları ile rekabet edebilecek duruma getirmek amacıyla önemli çalışmalar yapıldı. Daha önce farklı Avrupa ülkeleri örnek alınarak yapılmış olan teşkilatlanma planları ve taktik uygulamalar terk edildi. Bunların yerine Alman askeri modeline geçildi. Bu doğrultuda Almanya'dan birçok askeri uzman getirildi. Askeri okullardaki Alman öğretmen sayısı artırıldı. Osmanlı Erkan-ı Umumiye Reisliği'nin ikinci başkanlığına Alman von der Goltz Paşa getirildi. Goltz Paşa'nın gayretleri ile Harp Akademileri bünyesinde birçok yetenekli subay toplandı. Buna göre 2. Abdülhamit döneminde uygulanan askeri ıslahatların Osmanlı ordusu üzerindeki etkisini yazınız. 2. Abdülhamit döneminde Osmanlı ordusunda Alman askeri modelinin benimsenmesi, askeri eğitimde Alman uzman ve öğretmenlerden yararlanılması Osmanlı ordusu üzerinde Alman etkisinin artmasına neden olmuştur. 19. yüzyılda Avrupa'da haberleşme alanında yaşanan gelişmeler Osmanlı Devleti'nde etkisini hemen gösterdi. Osmanlı Devleti telgrafı birbirinden uzakta olan vilayetler üzerinde bir denetim aracı şeklinde kullanarak merkezi otoritesini sağlamaya çalıştı. Telgraf ilk olarak 1853-1856 Kırım Savaşı sırasında askeri, siyasi ve stratejik hususlar göz önüne alınarak imparatorluk genelinde tesis edilmeye başlandı. Telgraf hatlarının ilk kurulduğu yerlerden biri de stratejik açıdan önemli bir noktada olan Çanakkale oldu. Karadan ve deniz altından çekilen kablolar vasıtasıyla bölgenin 1859'da İstanbul, 1865'te ise İzmir'le olan bağlantısı tamamlandı. Böylece birçok büyük merkez arasında iletişim sağlandı.
Bu parçadan hareketle telgraf kullanımının Osmanlı Devleti'ne sağladığı yararları yazınız. Başkent İstanbul ile Taşra arasındaki ilişkiler gelişmiştir. Merkezi hükümetin verdiği emirler hızlı bir şekilde taşraya ulaştırılmıştır. Bu durum merkezi otoritenin gücünü artırmıştır. Diğer taraftan taşrada yaşanan isyan, doğal afet gibi durumlar başkente anında bildirilmiş, devlet eski dönemlere göre yaşanan olaylara daha hızlı bir şekilde müdahalede bulunma imkanına kavuşmuştur. Türk milleti geçmişte bazı zorunluluklar nedeniyle idari ve siyasi bakımdan birbirlerinden çok uzaklarda kalmıştır. Farklı kültürlerle ve halklarla temas halinde olmalarına rağmen Türkler doğudan batıya, kuzeyden güneye az bir lehçe farkıyla aynı dili konuşmayı sürdürmüştür. Bu bakımdan Türk dili milli bir bağ olarak önemini devam ettirmiştir. Diğer taraftan bazı Türk devletleri Türk dilinin korunmasına yönelik önemli çalışmalar da yapmışlardır. Tarih boyunca Türklerin dillerine önem vermelerinin sebebi neler olabilir? Açıklayınız. Milli ve manevi değerlerimizden biri olan dil, toplumsal birlikteliğin oluşmasındaki en önemli unsurlardan biridir. Dil sayesinde toplumlar tarih ve kültürlerine sahip çıkarak milli birlik ve beraberliğin sağlanmasına katkıda bulunmaktadır. Dil, toplumsal birlikteliğimizin oluşmasındaki rolünün yanında geçmişle gelecek arasında köprü konumundadır. Tarih, diline sahip çıkmayan birçok milletin tarih sahnesinden silinmesine tanıklık etmiştir. Bu nedenle tarih boyunca Türk milleti Türk dilinin yok olmasına müsaade etmemiştir. Şimdi ikinci senaryo çözümlerine başlıyoruz. Sevgili öğrenciler, birinci ve ikinci soruları şimdi okuyacağım metne göre cevaplayacağız. Sanayi devriminin ortaya çıkmasında Avrupa'daki bilimsel gelişmeler ve teknik buluşlar etkili olmuştur. Teknik gelişmeler o döneme kadar hakim olan geleneksel üretim tarzını değiştirmiş ve endüstriyel üretim tarzını başlatmıştır. Bunun sonucunda Avrupa'da tarım toplumundan sanayi toplumuna geçiş sağlanmıştır. Tarıma dayalı toplumlarda üretim el tezgahlarında yapılırken sanayileşme ile birlikte artan üretim büyük sermayelerle kurulmuş fabrikalarda yapılmaya başlanmıştır. Böylece endüstriyel üretime geçen Avrupa'da ekonomik refah yükselmiştir. Avrupalı güçlerin 16. yüzyıl başlarından itibaren uyguladıkları sömürgecilik faaliyetleri sanayi devrimi sonrasında farklı bir boyut kazanmıştır. Sanayileşen Avrupalı devletlerin kapitalist uygulamalarla ucuz ve fazla mal üretimi, ham madde ve pazar sorununu ortaya çıkarmıştır. Bu nedenle yeni pazarlar aramaya başlayan sömürgeci Avrupalı devletler dünya ticaret dengesini değiştirmiştir.
19. yüzyıldan itibaren Avrupalıların sömürgecilik faaliyetleri ivme kazanmıştır. Bunda sanayi devriminin etkisi büyük olmuştur. İngiltere, Fransa ve Hollanda gibi Avrupa ülkeleri ham madde ve pazar ihtiyaçlarını karşılamak için Güney Amerika, Afrika, Yakın Doğu ve Uzak Doğu'ya yönelmişlerdir. Bu bölgelerdeki sanayileşememiş ülkelerin tarım alanlarını ve madenlerini ihtiyaçları doğrultusunda işleten Avrupalılar, ham madde ve malların taşınmasını sağlamak amacıyla bu bölgelere liman ve demir yolları inşa etmişlerdir. Bu faaliyetlerini yaparken yerli halkı köle olarak zorla çalıştırıp insan gücüne dayalı emeği bu şekilde karşılamışlardır. Avrupalı devletlerin sanayileşememiş ülkeleri sömürgeleştirmesinin temel nedeni nedir? Açıklayınız. Sanayileşememiş ülkeler kendi coğrafyalarında bulunan ham maddeleri işleyemez ve mamul madde üretimini gerçekleştiremezler. Bu nedenle sanayileşememiş ülkelerde genellikle bol miktarda ham madde bulunur. Bu durumun sonucu olarak sanayileşmiş sömürgeci Avrupa devletleri, sanayi devrimini gerçekleştirememiş ülkelerin ham maddelerini kendi ülkelerine taşıyıp fabrikalarında işledikten sonra elde ettikleri fazla ürünleri yine ham maddesini kullandıkları ülkelere satarlar. Yani onları pazar olarak da kullanırlar. Sevgili öğrenciler, soru metnimiz ortak olduğu için sorumuzu okuyarak çalışmamıza devam edelim. Bu metne göre sanayi inkılabı sömürgeciliği nasıl etkilemiştir? Açıklayınız. Sanayi inkılabı sonrası ham madde ve pazar ihtiyacının ortaya çıkması sömürgecilik faaliyetlerini hızlandırmıştır. Sömürgeci Avrupalı devletler yeni kıtalarda ve bölgelerde yayılma politikalarını hızlandırmışlardır. Bu durum adeta ham madde ve pazar arayışını bir yarışa dönüştürmüştür. Sömürgeci devletler sömürgecilik faaliyetlerini kolaylaştırmak amacıyla ulaşım ve taşımacılığı geliştirmişler, yerli halkı kendi çıkarları doğrultusunda çalıştırmak için köleci bir düzen kurmuşlardır. Sömürgeci Avrupalı devletler böylece sömürdükleri ülkelerin insan kaynağını da kendi çıkarları doğrultusunda kullanmış, insan haklarını ihlal etmişlerdir. Tanımlar. İnsan haklarına ilişkin bazı tanımlara aşağıda yer verilmiştir. Yaşama hakkı. Bu hak kişilerin en temel haklarındandır. Yaşama hakkından mahrum olan biri diğer haklarından yararlanamaz. Herkes yaşama, maddi ve manevi varlığını koruma ve geliştirme hakkına sahiptir. Kişi dokunulmazlığı. Kişi dokunulmazlığı yaşama hakkını tamamlayıcı niteliktedir. Kişinin maddi ve manevi bütünlüğünü korumaya yönelik bir haktır. Hiç kimseye işkence ve eziyet yapılamaz. Kimse insan haysiyetiyle bağdaşmayan bir cezaya veya muameleye tabi tutulamaz. Zorla çalıştırma yasağı. Hiç kimse zorla çalıştırılamaz. Angarya yasaktır. Kişi hürriyeti ve güvenliği. Herkes kişi hürriyeti ve güvenliğine sahiptir.
Durum. Sanayileşmiş Avrupalı devletler özellikle 19. yüzyılda ham madde ve pazar ihtiyaçlarını karşılamak adına yayıldıkları bölgelerde insan ve doğa kaynaklarını insafsızca sömürmüş veya kar uğruna katletmiştir. Örneğin zengin maden kaynaklarına ve verimli topraklara sahip olan Kongo 19. yüzyılda Belçika tarafından hem sömürülmüş hem de insanlık dışı uygulamalara maruz kalmıştır. Kongo, diğer sömürge ülkelerinden farklı olarak Belçika Kralı II. Leopold'un özel mülkü olarak kabul edilmiştir. Dolayısıyla buradaki bal mumu, kahve, meyve, fil dişi, mineral, hurma yağı ve kauçuk elde etme hakkı da krala verilmiştir. Özellikle kauçuk tarımında Kongo halkı gayri insani şartlarda çalıştırılmıştır. Lastik üretiminde Avrupa'nın temel gereksinimlerinden biri haline gelen kauçuk ağaçları kısa vadeli kar için acımasızca sökülmüş ve çalışmak istemeyen yerliler soykırım anlayışıyla katledilmiştir. Zorunlu çalışma uygulaması Kongo'daki bazı yörelerin insansız kalmasına neden olmuş ve nüfus yaygın bir biçimde erimiştir. Özellikle 2. Leopold döneminde 20 milyon olan Kongo nüfusu burada uygulanan ağır şartlar yüzünden 10 milyona kadar düşmüştür. Verilen tanımlar ile durumu karşılaştırarak Belçika'nın faaliyetlerini insan hakları açısından değerlendiriniz. Belçika, Kongo'da katliam yaparak yerli halkın yaşama hakkını hiçe saymıştır. Diğer taraftan Belçika'nın Kongo'da zorunlu çalışma uygulaması yapması ve buna uymayanları öldürmesi zorla çalıştırma yasağı, kişi hürriyeti ve güvenliği ile kişi dokunulmazlığı haklarının ihlal edilmiş olduğunu göstermektedir. Sultan II. Abdülhamit döneminde orduyu modernleştirmek ve Avrupa orduları ile rekabet edebilecek duruma getirmek amacıyla önemli çalışmalar yapıldı. Daha önce farklı Avrupa ülkeleri örnek alınarak yapılmış olan teşkilatlanma planları ve taktik uygulamalar terk edildi. Bunların yerine Alman askeri modeline geçildi. Bu doğrultuda Almanya'dan birçok askeri uzman getirildi. Askeri okullardaki Alman öğretmen sayısı arttırıldı. Osmanlı Erkan-ı Umumiye Reisliği'nin ikinci başkanlığına Alman von der Goltz Paşa getirildi. Goltz Paşa'nın gayretleri ile Harp Akademileri bünyesinde birçok yetenekli subay toplandı. Buna göre 2. Abdülhamit döneminde uygulanan askeri ıslahatların Osmanlı ordusu üzerindeki etkisini yazınız. 2. Abdülhamit döneminde Osmanlı ordusunda Alman askeri modelinin benimsenmesi, askeri eğitimde Alman uzman ve öğretmenlerden yararlanılması Osmanlı ordusu üzerinde Alman etkisinin artmasına neden olmuştur.
Orta Asya'dan günümüze Türk toplumunda değerini devam ettiren, varlığını koruyan önemli unsurlardan biri olan ailenin Türk toplumundaki yeri ve önemi nedir? Açıklayınız. Bir kültür vasıtası olan aile, ana, baba ve çocuklardan oluşmakta ve Türk kültüründe ev halkı olarak adlandırılmaktadır. Ancak bu aile yapısı batıdaki çekirdek aile özelliklerine değil, geleneksel aile özelliklerine sahiptir. Türk aile yapısında toplumdan soyutlanmış ilişkiler yerine birinci dereceden akrabalardan başlamak üzere diğer akrabalara doğru yayılan bir ilişki ağı mevcuttur. Türklerin aile yapısına verdikleri önemin en somut göstergesi Türk dilinde farklı dillerde olmadığı kadar akrabalık adının bulunmasıdır. Türk aile yapısı bireyin yalnız temel ihtiyaçlarını karşılayan sosyal bir kurum değildir. Aynı zamanda aile, sosyal yaşamın ortaya çıkardığı sıkıntıların sığınağı konumundadır. Aile fertleri hak ve sorumluluklar çerçevesinde aile yaşamını devam ettirirler. Kadın ve erkek birbirlerini gözeterek kendilerine ve çocuklarına karşı sorumluluklarını yerine getirirler. Saygı temeli üstüne kurulan Türk aile yapısı varlığını günümüzde de korumaktadır.